Herkese merhaba. Jeep Marfi Otomotiv yetkili servisten servis danışman Arda ben. Bugün sizlere Jeep Link cihazı hakkında bilgiler vereceğim. Jeep Link cihazı, araç takibi ve konum bilgisi, gerçek zamanlı GPS ile aracın yerini gösterme, aracın nerede park edildiğini bulma gibi özellikler barındırır. Araç durum bilgileri hakkında bilgiler verir. Yakıt seviyesi, akü durumu, motor arıza kodları gibi bilgileri gösterir. Servis uyarılarını takip eder. Sürüş dinamiklerinizi analiz ederek sürüşünüzü daha konforlu ve daha eğlenceli bir hale getirir. Araca yetkisiz giriş ve yer çekimi durumlarında uyarı verir. iOS ve Android cihazlarla uyumlu uygulama üzerinden tüm verilere erişebilirsiniz. Jeep Link cihazı hakkında daha fazla bilgi edinebilmek için bizimle sosyal medya hesaplarımız üzerinden iletişime geçebilirsiniz.